World'da en çok soft şeyler ve yerlerini sizlere şimdi göstereceğim ve ücretsizim. Şimdi eve girelim. Arkadaşlar, evde en soft şeyler mesela şu yastıklar, bakın. Şu 4 tane yastık var. Bir de şu sepetler çok soft. Burada bunlar çok soft. Bir saniye, başka mesela bu çaydanlıklar, bu bardak, bu makarna şeyleri çok soft. Sonra banyoda bu şey çiçek şey çok soft, tarak. Bir de bu çok soft. Burada bu kadar vardı. Şimdi diğer yere geçelim. Arkadaşlar şimdi Burger King yerine gidelim. Burada da soft şeyler var. Ben çok sevdim bak buradaki. Arkadaşlar şunlar çok soft. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama sonra işte bu ceket gerçekten aşırı soft. Bunu çok soft şey bence. Burada kola. Gitar çok soft yalnız. Yani fark ettim. Bunlar çok soft. Mesela bu. Bakın arkadaşlar, saat çok soft. Burada soft bir şey yok. Mesela şu bal kabağı çok softmuş. Burada da başka soft şey yok. Geçelim başka yere. Arkadaşlar AVM'ye geçelim. Arkadaşlar AVM'de de çok soft. Yalnız bunu ben yaptım. Arkadaşlar şunu bir saklasak olur mu? Mesela burada kalemlik çok soft. Burada kitap çok soft. Bu makine şeyi çok soft. Burada yapıştırıcı bunlar. Bu da çok soft arkadaşlar. Özellikle bu iğnelik çok soft. Burada şunlar çok soft. Bir de şu arkadaki sütler çok soft. Soft. Diyemiyorum artık. Buradaki şemsiyeler çok soft. Böyle dergiler, dondurmalar filan. Başka yere. Hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geçelim. Arkadaşlar burada da çok soft eşya var. Hangisiyle başlayacağımı bilmiyorum. Özellikle bu telefon yalnız. Bu telefonu her yerde kullanıyorum. Kullanacağım da. Sonra arkadaşlar böyle bir vantilatör var. Bu çok da soft değil ama bunlar gerçekten çok soft.
Ama en soft şey sanırım bu olabilir. Çok tatlı. Bakın. Bu ışık gerçekten çok soft, tamam. Buradaki bazıları üstler, bazı üstler soft. Burada bu elbiseler, bu şeyler çok soft. Şu kedi mesela, şu maske. Buradan da şu çok soft. Bir de bu. Aa, içinde ne var? Aa, kedi şeyi, neyse bu burada dursun. Bu kutu çok soft ve bu <laughs> ördeğimiz. Sonra boks eldivenleri çok soft. Kutu çok soft. İçindeki de ayrı bir soft. Böyle. Buradaki şu şey çanta çok soft. Bu çok soft. Bunlar, bu saatler çok soft ya. Çok uzun olmasın. Bir 5 dakika, bir 6-7 dakika olsun. Buradakiler bu kadardı. Arkadaşlar buradan sonra bu postaneye bakalım. 7 dakika olmasını istiyorum. 7 dakika geçmesin. Yeterli. Arkadaşlar buradan bayağı bir soft şey var yalnız. Hepsini nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Bakın bunlar. Bakın şunların softluğuna bakar mısınız? Bunlar. Buradaki anahtarların bütün hepsi soft. Buradaki tatlı şeylerin de ismi yok ki. Bunlar da çok soft. Arkadaşlar yani hepsi çok soft. Özellikle şu zarfa bakın. Bu tablo çok soft. Bu da. Asılıyor mu? O asılıyor. Sonra bu bitki çok soft ama alınmıyor. Bu kitaplar. Sonra bu çok soft. Yalnız. Bu çok tatlı. Bir de çok da soft. Bakın buradaki şeyler çok soft. Bunlar. Özellikle şu arabanın güzelliği. <laughs> Her neyse. Son bunlar çok soft. Çok soft. Mesela bunlar çok soft. Bitki, şunlar filan. Sonra şu çok soft. Yalnız çok tatlı. Bir de şu bantslar yani. Bir de şu koli şeyleri hiç bilmiyorum.
Buradaki kutularda soft değil buradaki kutular ama bir de şu çok soft. Bir dezenfektanlayalım her yere. Hazır gelmişken. Arkadaşlar daha gezeceğimiz çok yer var. Tam 10 dakikada olabilir yani. Sorun yok. Arkadaşlar bu arada bazıları bunu Doja Boca sanabilir. Ki kimse de sanmaz zaten. Miga arkadaşlar Doja Boca ile aynı kalitede bence. Diyor birileri daha kalitesiz falan. Arkadaşlar bakın bura. Son iki tane yer kaldı ya. Bunu göstermeden 3. Bakın arkadaşlar en soft yere gelmiş olabiliriz. Bakın tren rayları çok soft ama ya gitme. Bakın arkadaşlar bir yere ışınlandırıyor da ora kilitli. Hiç göstermeyeceğim. Hatta arkadaşlar göstereyim, ne kaybederim ki, sadece dakika. Arkadaşlar burada böyle bir yer. Ya keşke burada benim olsa. Vallahi her yerine her şeyini alırdım. Ben bunun hilelisini yükleyeceğim tabletime. Şimdilik tabletim nasıl diyebilirim? Tabletim şu an konuşamıyorum. Tabletim şu an tamircide. Konuştum. Tabletim yere tak diye düştükten sonra tabii elinde sonunda kırılacak yani. Ama ben buradaki softları göstermedim. Aa, ben de dedim bir şey eksik dedim. Neyse arkadaşlar buradaki bakın bu çok soft yalnız. Şu ağaç çok soft. Mesela bakın burası çok soft. <laughs> Sonrasından arkadaşlar bu kupalar, bu krem, bu kupa. Son buradaki su şişeleri çok soft. Sonrasında bunlar. Bu ketili şey ama keşke alabilsek. Bu bubble tea'ler çok soft. Sonrasında bunlar çok soft. Ve arkadaşlar şurada bir şey böyle şeyler var. Bunlar da çok soft dediğim gibi. Ama buradan bence bana kalırsa en çok bunlar soft. Bakın çok tatlılar. Bu kupaları zaten alacağım. Dizinin devamı gelecek tabii. Buradaki şey çok soft. Arkadaşlar şuna alınmıyor. Aa, alınıyormuş. Ben bir kere denediğimde alınmadı. Ben de niye ilk denediğimde alınmadı? Bu yemek mi? Aa, yemek. <laughs> Yalnız bu elbiseye de ben ona girdiririm. Üst bulduğumda bu elbiseleri geri alıyorum.
Arkadaşlar şunu yastık olarak kullanmaya karar verdim filmde. Ay ben burayı bir toplayıp geleyim. Aman arkadaşlar, elimden gelene kadar topladım. Bu dergi falan. Arkadaşlar burada bu kadardı. Şimdi diğer yere geçelim. Son iki tane yer kaldı. Arkadaşlar buradaki çok soft şeyler var. Bakın bu. Bu. Şu an buradaki yiyecekler zaten yiyecekler soft. Çok soft. Buradaki kalp. Buradaki koltuk mesela. Buradaki kutu da. Bu kutu nasıl bir soft? Hiç anlamadım. Buradaki wabi, ah! Konuşamıyorum. Bakın arkadaşlar, şu bildiğiniz zaten çok soft. Aa, yeni fark ediyorum. Şunun softluğuna bakar mısın arkadaşlar? Bu çim şey çalılığın softluğuna bakın. Abi başka çalılıklar çıkabiliyor mu? Bir de şöyle tavşan varmış. Bu da çok soft. Ay vallahi döner yapıp yesim geldi. Ama en soft şey bu. Bir de bu. Bu. Bu çok güzel. Bu da çok soft. Bir de şu menü. Sonra şu bank da o hareket etmiyor. Bu. Bak bu da çok softmuş. Bazılarını yeni fark ediyorum. Bazılarını zaten biliyordum. Şunları atalım. Aa, fare çıkıyormuş. <laughs> Şu bisiklet çok soft. Buradakiler bu kadar soft. Bir de şu uçurma uçurma. Bir de arkadaşlar şuradaki yapraklar çok soft. Güzel dökülüyor. Geçelim. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Keşke part part çekebilirdim ama onunla uğraşamazdım. İlk baştan başlıyoruz. Şu balonların softluğu şunlar. Aşırı softlar. Bakın. Yerim vallahi balonları yiyeceğim. Sonra şu araba gerçekten ama en çok soft sanırım bu araba. Sonrasında böyle zil çalma şeyleri, bu çok soft. Bu şekerler çok soft. Bunlar filan. Balon çok soft. Ve can kurtarma siviti çok sweet diyorum yalnız. Her şeyi birbirine karıştırıyorum. Onlar çok soft. Yani burada da bu çok da soft şeyler yok. Balonlar, araba filan. Neyse bu kadar da aşkım. Video bu kadardı. Devamı yok ki. Neyse dizinin partı gelecek. Hadi öptüm.